Herkese Humay369 kanalından merhaba arkadaşlarım, ben Hümay. Bugün İkizler Burcu ya da yükseleni ikizler olan arkadaşlarımı 2 Eylül haftasında neler bekliyor? Hangi olaylarla ya da durumlarla karşılaşabilirler diye tarot kartlarımdan destek alarak bir açılım yapacağım. Öncelikle arkadaşlarım, kolektif bir açılım olduğu için size şifa olacağına inandığınız bilgileri sevgiyle alıp kabul edin, kalanını evrene geri iade edin. Şimdi arkadaşlarım, ben kartlarımı dağıtmaya başlıyorum. Siz eğer dilerseniz benimle birlikte enerjilere dahil olabilirsiniz. Dilerseniz videoyu atlayabilir ya da hızlandırabilirsiniz. Ben hızlıca kartlarımı dağıtmaya başlıyorum ve diyorum ki İkizler Burcu ya da yükseleni ikizler olan arkadaşlarımı Eylül ayında neler bekliyor olabilir? Şimdi 7 adet kart dağıtacağım arkadaşlar. Ardından enerji kartlarımdan dağıtacağım 7 adet haftanın enerjilerini okuyabilmek için. Ve en sonunda haftanın merkezine bir tavsiye kartı ve haftanın enerjisini alabileceğim bir destek kartı çekeceğim. Kartlarımı dağıttıktan sonra ise okumaya başlayacağım. Tekrar enerji kartlarıma soruyorum ve diyorum ki İkizler Burcu ya da yükseleni ikizler olan arkadaşlarımı 2 Eylül haftasında hangi enerjiler bekliyor? Hangi enerjileri çalıştırabilirler? Hemen haftanın merkezine kartımı alıyorum ve diyorum ki İkizler Burcu ya da yükseleni ikizler olan arkadaşlarım için vermek istediğin bir tavsiye var mıdır? Tavsiyen nedir? Hemen destek kartlarımızdan da haftanın enerjisini alalım. Genel olarak haftanın gündemi, enerjisi merkezinde ne olacak? Hızlıca kartlarımı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tüm kartlarımı açıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlarım diyor ki haftaya bir kere İkizler Burcu ve yükselen ikizler olan arkadaşlarım için haftaya çok güzel bir başlangıcınız var. Biraz kendinizi yenilenmek, dinlenmek, hani dinlenmiş, biraz daha yenilenmiş hissediyor olacaksınız. İkili ilişkilerinizde ya da ortaklıklarınızda, iş ilişkileriniz olabilir burada, iki kişiyle olan işte arkadaşlığınız olabilir ve ikili ilişkilerdeki bu partneriniz, eşiniz, sevgiliniz, işte adım atmak istediğiniz kişiler olabilir. Öncelikle gündeminizde haftaya başlarken enerjileriniz hem dinlenmiş ve yenilenmiş olarak yeni bir zinde, daha kendinizi iyi hissetmiş ve Ruhsal olarak şifalanmış belki hissedebilirsiniz arkadaşlar ve bazı konularda girişimlerde bulunabilirsiniz. İkizler Burcu ve yükseleni ikizler olan arkadaşlarımın yeni başlangıçları söz konusu olabilir. Yani ikili ilişkilerde bir adım atmak isteyen arkadaşlarım varsa enerjisi çok yüksek. Acaba bu adımı atsam mı atmasam mı derken yeni bir adım atabilirler, yeni bir girişimde bulunabilirler, yeni bir ortaklık yapabilirler. Ya da dediğim gibi ikili ilişkilerin aslında biraz daha gündemde olacağı ve iyileşeceği güzel bir enerjiyle haftaya başlayacak İkizler Burcu ve yükselen ikizler arkadaşlarım için. Uzun süredir beklediğiniz ve adım atmak istediğiniz bazı işler de olabilir. Yeni başlangıçlar olabilir. Mesleki konularda yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuzdur. İkili ilişkilerde yeni bir başlangıcınız vardır. Ailevi konularda çözümlenen artık hani sıfırdan yeni bir ticari girişimde bulunayım vesaire gibi bunları örnek veriyorum. Hepimizin hikayeleri farklı. Siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. Bu yeni bir taşınma, yeni bir eve çıkma vesaire gibi durumlar da olabilir. Uzun süredir böyle beklettiğiniz bazı konular varsa elim kolum bağlı, hareket edemiyorum, yeni bir başlangıç yapamıyorum dediğiniz enerjiler de hafta ortasında var olacak ama değişip dönüşecek. 2 Eylül haftasında biraz daha bu enerjilerden hafta sonuna doğru kurtularak, yani haftanın ortasında enerjilerinizi yükselterek bir eylemde bulunma planınız var. Bir şeylerden vazgeçmek ve yeniye gitmek, daha kendinizi iyi hissedeceğiniz alanlarda ya da yerlerde bulunmak gibi. Dediğim gibi bir iş değişikliği varsa yeni teklifler gelebilir, teklifleri değerlendirebilirsiniz. Bir ev değişikliği söz konusuysa ev değişikliği yapılmıştır, artık orada bir huzur bulmak için yeni adımlar atabilirsiniz vesaire. Benim şu an aklıma gelenler bunlar ama genel olarak bakın hafta ortasında diyor ki bir eylemin var, bir yerden bir yere gidiyorsun, bir yerden ayrılıyorsun, kopuyorsun, aslında bir şeyi bırakıp yeniye doğru gidiyorsun diyor. Ama burada tabii ki biz bunu olumlu yoruyoruz. Ben bunu olumlu yoruyorum. Şimdi bazı kartların arkadaşlar 100 tane anlamı var. Yanına gelen diğer kartlarla farklı farklı anlamlar içerebilir. Ve biz burada gündemleri okuyoruz. Enerji, yani bir şeyden vazgeçmek, bir yerden çıkmak ve gitmek. Ama buradaki gitmeyi ben her zaman tabii ki olumlu yoruyorum. Sizler de olumlu yorun. Çünkü her ne yaşarsak yaşayalım, ne problem yaşarsak yaşayalım, yeni bir başlangıç yaptığımız noktada bize iyi gelecek yeni başlangıçları yapıyoruzdur her zaman. Yani iyi gelen olasılığı seçerek hareket ediyoruzdur. O yüzden burada biraz daha böyle doğru cümleler kurmak ve doğru enerjileri yaymak çok önemli. Örnek veriyorum, çok canınız yandı, bir ilişkiyle ilgili problem yaşadınız ve buradan başka bir yere gidiyorsunuz, artık bir eyleminiz var. Şimdi ben bunu çok olumsuz yoramam. Demek ki mutsuz olduğunuz yerde durmuyorsunuz. Siz ağaç değilsiniz. <laughs> Kök salmadınız. Demek ki mutluluğa yol alıyorsunuz. Doğal olarak bunu böyle enerjilerle yormak daha sağlıklı. Bunu tabii ki örnek olarak verdim. O yüzden aslında söylemek istediğim, bakın bir bereket geldi bize, selam veriyor.
Bir eyleminiz var. Yani uzun süredir elim kolum bağlı, yeni başlangıçlar yapamıyorum, gidemiyorum dediğiniz o enerjilerle yapamıyorum. İş ilişkisi de dediğim gibi olabilir. Yeni bir ortaklık olabilir. Aileyle ilgili yeni planlar yapılmış olabilir. Belki bir tatil planı olabilir. Aklınıza ne geliyorsa, sizin gündeminizde ne varsa artık elim kolum bağlı, ben hareket edemiyorum, yeni bir sayfa açamıyorum dediğiniz şey her neyse 2 Eylül haftasında eyleme geçiyorsunuz arkadaşlar. Hafta ortasında eyleminiz var. Adım atmak istiyorsunuz. Sevgiyle, aşkla, ikili partnerle ya da işte ilişkilerinizle ilgili gündeminize gelecek olursak öncelikle sevgi enerjiniz, yani kalp çakrasını çalıştırdığınız bir hafta olacak. Geçmişte verdiğiniz emekleriniz biraz fazlasıyla gündemde olabilir. Ben bu ilişki için ya da ben bu kişiyle olan işte arkadaşlığımdaki geçmişim için çok fazla emek verdim. Çok fazla onun için güç sarf ettim, enerji sarf ettim dediğiniz bazı gündemler olabilir. Yani belki bazı kırgınlıklarınız olacak, bilemiyorum. Belki aranızda ufak tefek çatışmalar, anlaşmazlıklar olacak. Arkadaşlıklarınızla da ilgili olabilir. Biraz bunların gündemde olacağı bir hafta olacağından bahsediyor. Finansal olarak da arkadaşlar aslında biraz finansal olarak sıkıntıların bir tık daha böyle size hissedecek şekilde enerji yayacağını hissediyorum. Öyle görünüyor. Ama kartlar diyor ki evet, finansal sıkıntı finansal sıkıntı ile ilgili bazı gündemler olabilir. Ama bunu çok rahatlıkla aşabilirsiniz. Çok fazla kayıplarınıza ya da borçlarınıza ya da ödemelerinize odaklanmaktan ziyade biraz daha kafanızı kaldırıp hani sistem bana neler sunuyor, ben nereden biraz daha işte bu parasal konuları dengeye getirmek için ne yapabilirim diye kafalarımızı kaldırırsak aslında biraz daha rahatlıkla hareket edebiliriz diyor. İlişkiler açısından dediğim gibi arkadaşlar aslında sevginin ve aşkın biraz gündemde olacağı, biraz yenileneceğiniz bir süreç olduğunu söylüyor. Şefkatli bağlantılar ve değnek asıyla birlikte hafta sonu yeni birlikteliklerin, özellikle bekar ikizler burcu ve yükselen ikizler arkadaşlarım varsa özellikle söyleyeyim. Şöyle bir gözlerini dört açsınlar çünkü anladığım kadarıyla biraz böyle teklif alabilirler. Biraz birilerinin göz hapsine girebilirler. Belki uzun süredir birilerinden beklediğiniz işte adımlar vardır. Bunu örnek olarak veriyorum. İşte belki o adımlar gelebilir. Kararsız kaldığınız, ikilemde kaldığınız bazı ilişkiler söz konusu da olabilir arkadaşlar. Acaba başlasam mı, başlasam mı, bu ilişki nereye gidecek, işte iyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek gibi. Burada biraz değerlendirme yapabilirsiniz. Önce sezgilerinize güvenin. Hayatınıza aldığınız kişilerle ilgili bir sezgilerinize de güvenerek hareket edin derim. Yani bir tık dikkatli olun diyebilirim ama onun dışında mevcut ilişkilerde herhangi bir problem görünmüyor. İyileşmeler, güzel bir ilişki söz konusu. Ama mevcutta problemli olan ilişkiler bir tık hayatlarına giren kişilere dikkat etsin diyebilirim. Yani böyle şey, dikkat etsin derken sezgilerinize de bir güvenin. Önünüzü göremiyor olabilirsiniz. İkilemde kaldığınız konular varsa, özellikle ilişkisinde ikilemde kaldığını hisseden arkadaşlarım varsa sezgilerine güvensinler. Ama genel olarak bu hafta biraz daha duygularınızın yoğun olduğu, daha böyle Dişil enerjinizin yoğun olduğu bir hafta olacağını söylüyor. Sevginin çok fazla yine gündemde olacağını söylüyor. Aşkın, sevginin ve bu konuların. Ama yok olan ayna ego yüceltmek kartıyla aslında size bir tavsiyesi var. Diyor ki bazı arkadaşlarım, bazı ikizler burcu ve yükselen ikizler olan arkadaşlarım özellikle aşk ve sevgi konularında, ikili konularda ya da farklı konularda olabilir. Biraz egonuzu kullan, ego dediğimizde biraz daha bunu nasıl açabilirim? Daha doğru size ifade edebilmek adına. Aynaya baktığınızdaki gördüğünüz siz bazen hani böyle bir fotoğraf vardır ya, kedi aynaya bakıyordur ama aynada bir aslan görüyordur. Evet, olabilir. Zaten hep öyle hissedin. Ruhumuz hep öyledir. Siz güçlüsünüz, siz iyisiniz, siz güzelsiniz, siz mükemmelsiniz. Hepimiz mükemmeliz arkadaşlar. Ama bazı yerlerde egoyu doğru kullanmak gerekebilir. Çünkü ego bazen dönüp dolaşıp bize de zarar verebilir. O yüzden bu diyor ki egonu kesinlikle yücelt. Egon her zaman var olsun ama doğru kullanabilmek önemli. Karşındaki aynaya baktığında hala o işte kediyken aslanı görmekten bahsediyorum. Aslanı görmek istiyorsan biraz daha dengeyi koruman gerekiyor diyor. Aslında evet, kendini yine ruhsal olarak öyle gör. Başkalarından değil, güçlü gör. Yani ben her konuyu aşarım. Ben güçlüyüm. Ben istediğim her işte başarılıyım. Her girişimde başarılıyım ve başarılı olmaya devam edeceğim gibi kendinizi tabii ki hissedebilirsiniz. Ama bunu biraz kişisel olarak hani kendinizi iyileştirmek adına kullanmak daha tabii ki sağlıklı ve doğru. O karşınızdaki aslan gördüğünüz aynayı, yani karşınızdaki kişileri yok etmemek, kırmamak ya da işte o egoyla yanlış bir harekette bulunmamak adına biraz daha dengede kalmanız gerektiğini söylüyor olabilir. Özellikle dediğim gibi ben şeyden çok yanayım arkadaşlar. Biz kediyiz, kendimizi aslan gibi görüyoruz demiyorum. Bu ruhsaldır. Bu kendini aynada görmektir. Bu kendini nasıl görmek istediğindir. Tabii ki aynada kendimi aslan olarak göreceğim. Tabii ki ben her adım attığımda iyileşmek, güçlenmek isteyeceğim. Hepimizin hayatında başarıya giden nokta önce kendimize güvenmemiz ve kendimizi güçlü hissetmemiz. Yani ben zaten orada herhangi bir problem görmüyorum ama o aynanın da yok olmaması, kendimizi o haliyle görmeye devam edebilmemiz için aynanın sağlam duruyor olması lazım. O yüzden ikili ilişkilerinizde belki biraz dengeyi koruyabilirsiniz diyor. Bu iş ilişkileri olabilir, sosyal çevre olabilir, arkadaşlıklar olabilir arkadaşlarım. Partnerinizle olan ilişkiniz olabilir. Bu konuda biraz daha adım atarken belki sizi bir tavsiyeye çağırıyor. Sebebini bilmiyorum. Hepimizin hikayeleri birbirinden farklı. Neden bu kart böyle bir tavsiye verdi? 2 Eylül haftasında karşınıza çıkacak olay ve durumlarla ilgili şöyle bir göz gezdirirsiniz. Hani o egonuzu kullanmak istediğiniz ya da egonuzu hissettiğiniz anda böyle bir tavsiye kartı çıkmıştı diye böyle bir belki aklınızdan geçerse sebebi bu olabilir. Haberiniz olsun.
Dediğim gibi şimdi genel olarak baktığımda arkadaşlarım bazı eylemleriniz var. Bazı adımlar atmak isteyebilirsiniz. Uzun süredir elinizin kolunuzun bağlı olduğu ama hareket edemediğiniz konularda haftaya çok güzel dinlenerek ve ikili ilişkilerde iyileşmeler olarak başlayacaksınız. Finansal konularda dengeye gelmek için biraz sıkıntılardan kafanızı kaldırmanız gerektiğini söylüyor. Tavsiye kartımızı anlattım. Hafta sonu ise yeni başlangıçlara dikkat edin. Şöyle gözünüzü dört açın diyor ama hayatınıza yeni girecek ya da zaten kararsız olduğunuz ilişkilerde yine bir tık dikkate çağırıyor kartlarımız sizi. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size şifa olacağına inandığınız bilgileri sevgiyle alıp kabul edin. Kalanını evrene geri iade edin arkadaşlarım. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.